Değerli misafirler, şu anda bir lezzetle daha karşınızdayız. Bu lezzetin ismi ne abi?
Evet. Gravyer peyniri abi.
Graveye peyniri.
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim. Hmm, mükemmelmiş. Ee, nereden geliyor bu lezzet abi?
Balıkesir'den geliyor abi.
Balıkesir.
Balıkesir gravyer.
Ee, şöyle bir e, lezzetlerimizi bir çekelim abicim kameraya.
Tabii abi, sen çekebilirsin.
Maşallah. Graveye peyniri. Evet. Abim Allah bereketinizi arttırsın maşallah. Bu arada çok lezzetli abi.
Sağ ol abi. Sen, sen, kan sen kanalın mı var?
Evet, duygusal Sevgi Çadırı'ndan takip edebilirsin beni.
Nerede takip edebiliriz?
YouTube kanalım Duygusal Sevgi Çadırı'ndan takip edebilirsin beni.
Tamam. Yazılıyor duygusal sevgi
Evet, mükemmel. Abi teşekkür ederim. Helal et ha.
Tamam abi, YouTube'a.
Mükemmel. Ama sırayla bölüm bölüm gidecek, bilginiz olsun. Maşallah maşallah. Evet, bir sonraki bölümde devam ediyoruz.